Arkana dikkat etmen lazım. Arkadaşlar, eşiniz zaten size sponsor oluyor. İngiltere'de değişik şeyler olabiliyor böyle. Bir trafik polisliği yapayım ben. Doğal davranmak lazım. <laughs> Selamlar. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Bir önceki videolarımızda söylemiştik zaten. Yorumlarda sorduğunuz sorulara videoyla cevap vermeye çalışıyoruz. Bugünkü konumuz İngiltere'de eğitimimi ve vizemi uzatabilir miyim sorusuna cevap niteliğindedir. Başlayalım. İngiltere'de değişik şeyler olabiliyor böyle. <laughs> İngiltere biliyorsunuz çok hareketli bir yer. Doğal davranmak lazım. <laughs> Şimdi sorumuza dönecek olursak, arkana dikkat etmen lazım. Her şey oluyor, bir video çekelim <laughs> dedik. Bir trafik polisliği yapayım ben burada. <laughs> Evet, İngiltere'de eğitiminizi de uzatabilirsiniz, vizenizi de uzatabilirsiniz. Bu tabii aldığınız vizeye ya da işte geldiğiniz eğitim programına göre değişiklik gösterebilir ama vizenizi de eğitiminizi de uzatmanız mümkün. Örnek vermem gerekirse İngiltere'de mesela geldiğiniz vize türüyle tekrar uzatmaya başvuramıyorsunuz. Mesela dil eğitimiyle geldiniz. Zaten ya 6 ay ya da 11 ay vize veriyor size. Tekrar dil eğitimi vizesiyle uzatamıyorsunuz. Aslında uzatabildiğiniz durumlar var ama sizden çok fazla para ve şart istiyorlar. Bunun için en kolay yol Türkiye'ye dönüp ya da işte başka bir yere gidip tekrar başvurmanız. Nasıl dil eğitimi vizesini uzatabiliriz? Ya akademik programlara geçeceğiz, ya sertifika programlarına geçeceğiz, ya da burada bir iş bulacağız, sponsorlu vizeye geçeceğiz. Bu soru çok geliyor. İngiltere'ye geldim, dil eğitimi sırasında evlendim ve vizemi uzatabilir miyim? Arkadaşlar, eşiniz zaten size sponsor oluyor. Tabii ki uzatabilirsiniz. Biliyorsunuz her gün video çekiyoruz ve sizin sorduğunuz soruları yanıtlamaya çalışıyoruz. Eğer merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz dil eğitimi olabilir, yurt dışında dil eğitimi olabilir, yurt dışında yüksek lisans olabilir, yurt dışında lisans olabilir. Aklınızda olan soruları yorumlara bekliyoruz. Eğer siz de yurt dışına çok hızlı bir şekilde çıkmak istiyorsanız aşağıda koyduğumuz linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.